Evet.
Bu şekilde görüyorum yani.
Tekrar merhaba sevgili seyirciler. Söyleşimizin bundan sonraki bölümünü Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Tunç Müstecaplıoğlu ile e, turizm sektöründeki profesyonellik ve Tunç Bey'in yazdığı kitaplar üzerine sürdüreceğiz.
Sayın Müstecaplıoğlu, şimdiye kadar iki tane kitap çıkardınız. Bir tanesi Alanya'da on altı yıl, diğeri de Turizm Yapıyoruz da Ne Oluyor? Bunlarla ilgili bir bilgi verebilir misiniz?
bin dokuz yüz doksan bir yılında Alanya'da uluslararası bir triatlon yarışması yaptık. Ardından da benden Yeni Alanya Gazetesi bir yazı yazmamı istedi. Yazdım, sevdiler, yine yaz dediler. Derken bir baktım bir kitaplık olmuş. Ee, iki bin yılında Alanya'da on altı yıl adında o yazdıklarımı toparladım.
Çok güzel.
Sonra da iki bin sekiz yılında e, bir başka kitabım yayınlandı. Bunların her ikisinde ben gelirlerini bir tanesini Alanya Tanıtım Vakfı'na, öbürünü de Antalya Kent Müzesi Sözlü Tarih çalışmalarına bağışladım.
Çok güzel.
Ee, burada benim ağırlıkla yazdığım kendime has üslubumla turizm, e, gezi anılarım, portreler gibi çeşitli yazılar.
Peki turizm yazıyoruz da ne oluyor derken yazıyoruz yazıyoruz bir şey olmuyor anlamında mı dokundurdunuz?
E,
Açıkçası kitabınızı okumadım.
tabii ki ben size armağan ederim, okursunuz inşallah.
Çok sevinirim, okumak isterim.
E, burada ben biraz demek istediğim, benim yazdığım ya da hicvettiğim konularla ilgili zaten beni okuyan arkadaşlarım da e, bu hataları yapmayanlar, zaten diğerleri de okumuyor yani. Bunu okusa e, zaten o konular olmaz gibi.
Zaten en büyük eksiğimiz tüm sektörlerde olduğu gibi önemli olan turizmde, bütün dünyaya hitap eden bir sektörde okumak ve takip edebilmek, gündemi takip edebilmek ve eğitim tabii ki.
Doktor.
Buradan ben eğitime de gelmek istiyorum. E, turizm sektöründe e, turizm otelcilik yüksek okulları oldukça arttı son yıllarda. E, seksen beşli yıllarda sanıyorum birlikte sektöre girdiğimiz yıllarda e, pek eğitimli, okulundan gelen yöneticiler, e, turizm çalışanları yoktu. Zaten turizm tesisleri de bu kadar fazla değildi. Ama son yıllarda tesislerin artması ve özellikle spesifik alanlardaki e, turizm faaliyetleriyle eğitim çok ön plana çıkmaya başladı. Zaten e, bildiğim kadarıyla Antalya e, Akdeniz Üniversitesi Turizm İşletmeciliği Yüksekokulu ile ilgili de sizin bir takım görüşmeleriniz var. E, ben de Balıkesir Turizm İşletmeciliği Yüksekokulu'ndan mezunum. E, dolayısıyla e, sektörde eğitimli personelin yer alması ve bunların devamlılığı açısından sizin Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği'nin bir üyesi olarak görüşleriniz nelerdir?
Evet, çeşitli eğitilmiş personel e, her yıl geliyor. Açılan yatak kapasitesine yetmese de e, iyi bence de. Akdeniz Üniversitesi'nde de güzel çalışmalar var.
Evet.
E, sektörde ne yazık ki henüz kopuk, e, çok birbirimize entegre olamadık ne yazık ki. Ara sıra gidiyoruz onlarla sohbete, onlar bize geliyorlar programlarımıza. E, Akdeniz çanağında yapılan her şey dahile iyi algılayan çocuklar fazla yetişmiyor ne yazık ki. Daha ziyade şehir otelciliğini daha iyi e, becerebilecek insanlar yetişiyor.
Evet.
E, dolayısıyla öğretim üyeleri dahil hepsinin burada dönen e, çarkın nasıl işlediğini iyi bilmeleri lazım görüşündeyim. Bir de çocuklar e, turizmde altı ay işsizlik falan olduğundan demotive olarak ayrı çıkıp daha okurken ben işte cep telefonu satacağım, ben e, başka bayilik alacağım gibi çıkıyorlar.
Evet.
Yani her mezun da turizme girmiyor ne yazık ki. Eğitim ta- tabii ki çok önemli.
Evet.
Ona rağmen biz eğitimli personelimiz çok az olmasına rağmen yine de güler yüzümüz, doğal konukseverliğimizle gelen misafirleri iyi ağırlıyoruz. Tabii bir de bunlar eğitilmiş olsa daha da iyi olacak. Eğer iler
Ve de zaten geri dönüşlerden e, bu belli oluyor.
memnun insanlar bizden.
Evet.
Tabii keşke e, buradaki e, her şey dahil yoğunluklu turizmi daha iyi algılayabilen çalışanlar yetiştirebilsek. Şu anda yeterli değil ne yazık ki.
Peki acaba okullarda bu iş çok fazla teoriye kaçıyor ve e, pratikle, özellikle e, Antalya gibi bir ilimizde, turizm başkenti dediğimiz ilimizde e, bir turizm meslek, turizm yüksekokulu'nun olması ve e, konaklama tesisleriyle olsun, seyahat ajantalarıyla olsun entegre bir çalışma haline getirilemedi henüz sanıyorum.
Evet, e, henüz tam istediğimiz kıvamda değil. Onlar kendi aralarında bir çalışmalar yapıyoruz. Bizim personele ihtiyacımız oluyor. Hatta bazı e, ileriyi gören işletmeler kendileri e, yetiştirmeye başlıyorlar.
Mutlaka hizmet içi eğitimler her zaman çok önemli.
Hayır o değil, aynı zamanda örnek otelleri kendi kendine okul kurdular, akademi kurdular ve orada e, yetiştiriyorlar.
Akademi kuruyor, evet.
Kendilerine ihtiyacı olacak, kendi yaptıkları konsepti uygulayabilecek insan yetiştiriyorlar. Bu, bu da güzel bir şey.
Bu da çok önemli tabii ki.
Evet, çok güzel.
E, keşke okullarımızda da böyle bir uygulama olsa. E, ona rağmen e, yetişiyorlar. Bir de bir e, temel sorun da e, okullardan, özellikle yüksek okullardan her mezun olan kendisini orta kademe yöneticisi olarak gireceğini zannediyor.
Maalesef son yıllarda
Hı, evet.
Yaptıkları stajları e, biz bu kadar çalıştık, ayağımız patladı, bir işe yaramadı diyorlar. Ne yazık ki o yaptıkların hepsi buza yazılıyor.
çok kısa dönemde geri dönüş bekliyor gençler.
Hemen olmuyor. E, bir de herkes e, ön büro, e, yönetici asistanı, ya hoş yerleri istiyorlar.
Pazarlama, evet.
E şimdi bir otelin ona ihtiyacı yoksa o, o çocuk o okulu bitir diye oraya almasına imkan yok. Yani yeniden o deneyimlerini kenarda tutup e, o yeniden başlayacak hayata.
Ama işte e, bu konuda okul ile e, turizm sektörün iç içe birlikte hareket etmesi ve özellikle e, Okurken staj dönemlerinde de dışında öğrencilerin bu tesislerde gelip görmeleri gerekiyor sanıyorum.
Evet. Çoğu zaman geliyorlar, çalışıyorlar. üç ay, dört ay ne kadar müsaitlerse. Belirli deneyimler topluyorlar. Çok fazla para kazanamıyorlar ancak e, çok önemli deneyimler biriktiriyorlar.
Sektöre çok sıcak bakmıyorlar o zaman içinde okumuş olmalarına gelir.
E, ya şimdi altı ay yoğun para kazanılması gereken dönemde e, bir yöneticinin hem çocuğu yetiştir hem patrona laf yetiştir filan çok da kolay bir iş değil açıkçası.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ama her deneyim insanın e, bireysel yapı taşlarını oluşturur.
Yoğun dönemlerde.
Bunu da doğru biriktiren insanlar bu turizm pastasında çok iyi pay kapıyorlar. Çünkü bu kadar hızlı gelişen sektörde bir bakıyorsunuz gencecik bir ön büro müdürü kısa sürede otel müdürü olmuş. Bu Avrupa'da mümkün değil.
Ve de bütün dünyada iş bulabilir hale geliyorlar en
Evet.
Doğru.
önemlisi.
O yüzden bu Türkiye'de fırsatlar ülkesidir.
Evet.
Ee, ben Almanya'da bellboy olarak emekli olan yaşlı insanlar tanıdım.
Kesinlikle tabii.
Bizde kısa sürede yükselme şansları var.
Evet.
Doğru.